Arkadaşlar merhaba. Koyunlarımızı çok güzel bir yere getirdik. Burada otlayacaklar şimdi. Tabii Chris de her zamanki gibi yanımızda. Yani Chris davar aşığı bir köpek. Yani gerçekten davarı çok seviyor. Ve çok güzel bir çoban köpeği. Yani ırkı da çok güzel. Saf bir kangal, kara kırçıl örneği. Yani her şeyiyle muazzam bir köpek. Hem karakter olsun hem kişilik olsun. Sürünün yanında biraz da adamcıllığı var. Her şeyiyle kesinlikle efsane bir köpek. Chris, kıs, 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 kıs. Kıs, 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 kıs. Kıs, kıs, kıs. Tut oğlum. Etrafta bir şey var, tut. Kıs, kıs, kıs. O şu anda biz kandırıyoruz onu ama o şu anda her şeyin bilincinde. Kesinlikle yani etrafta bir tehlike varsa onu önceden hissedebilir ve tepkisini hemen gösterir. Burası çok güzel. Koyunlarımızı da tuzlamıştık zaten. Buraya getirdik. Burada güzel bir şekilde otlasınlar. Birazdan dereye doğru götüreceğim. Ve orada da güzelce koyunlarımızı sulayacağım. Chris. Sürüde böyle bir aslanınız varsa, karakterli bir kangalınız varsa gözünüz kapalı hayvanlarınızı ona teslim edebilirsiniz. Ben bugün Chris'in bir şeyine şahit oldum. Abi şu kuzumuz geride kalmıştı şu tarafta. Gittim. Chris bu kuzunun başında bekliyor. Oturmuş. Kuzuyu bekliyor. Gel diyorum gelmiyor. Kuzuyu alıyorum. Ondan sonra geldi. Yani kuzu kalktıktan sonra geldi. Yani demek ki bu kuzu orada ne kadar kalırsa kalsın Chris bunu canla başla koruyacaktı. Ve bunu içgüdüsünü de gösterdi. Yani ben bir kez daha mutlu oldum. Yani gerçekten böyle karakterli bir kangalım olduğu için çok mutluyum. Çünkü her şeyle harika bir köpek. Ve beni günden güne de hareketleriyle şeyle şaşırtıyor. Efsane bir köpek gerçekten. Yani bunun kesinlikle yavrularını alacağım. Gerekirse Sivas'tan buna çok iyi bir dişi getireceğim. Onunla işleyeceğim. Ama bir dahaki kızağımda muhtemelen Karaca'yla da işlemeyi düşünüyorum. Kesinlikle Karaca'yla işleyeceğim. Çünkü Karaca'yla gerçekten çok efsane yavruları olacak. Çünkü ikisi de gerçekten efsane köpekler.
Karaca'nın da soyu çok iyi. Chris'in zaten kangallık oranı her şeyiyle mükemmel bir köpek. Yani ikisinden çok efsane yavrular gelecek. Ve şimdi o dediğim videoyu bu videonun arasına koyacağım arkadaşlar. İzleyin. Gerçekten sizler de yani Kangal'ın vefasını, gerçekten ne kadar sahibinin hayvanlarına sadık olduğunu ve ne kadar fedakar bir köpek olduğunu göreceksiniz. Videonun sonunda görüşürüz. Arkadaşlar kuzu geride kalmıştı. Şimdi ona doğru gidiyorum. Bakın arkadaşlar. Kangal'ın vefası. Görüyorsunuz. Chris yanında yatmış kuzunun. Chris, aferin benim oğluma. Hep böyle ol, tamam mı? Arkadaşlar işte bizim anlatmak istediğimiz bu. Kangal köpeğinin karakteri bu şekilde işte. Bakın kuzu kalmış orada. Ben az önce söyledim, dedim ki Chris, koyunlar o tarafta. Kuzu sana emanet. Ve geldim ve bu manzarayla karşılaştım. Görüyorsunuz Chris kuzunun başında bekliyor. Aferin benim oğluma Chris. Yani kangal köpeklerinin gerçekten vefalı olduğunu, bakın vefalı olduğunu bir kez daha gördük. Görüyorsunuz bakın kuzu biraz yorulduğu için <laughs> bakın yorulduğu için kendini ona sığındı. O da bakın. Chris, kuzu sana emanet oğlum. <laughs> Onun yanında yat. Yat orada. Yat bak, kuzu sana emanet. Tamam mı? Ben gidiyorum o koyunlara bakacağım, geleceğim. Arkadaşlar koyunlarımızın yanına geldik. Koyunlarımız gayet iyi otluyorlar. Yani yerleri de güzel. Baya bir otlu. Ben tekrardan kuzunun yanına gideceğim. Kuzu biraz küçük olduğu için yorulmuştu. Kucakladım biraz. Şimdi tekrardan onların yanına gideceğim. Bakalım ne yapıyorlar. <laughs> Arkadaşlar Chris beni bir kez daha şaşırttı. <laughs> Bakın kuzuyu nasıl sahiplenmiş. <laughs> Aferin benim oğlum, aferin. Videoyu izlediniz. Chris'in ne kadar fedakar ve sadık bir köpek olduğunu gördünüz. Şimdi bizler de kuzumuzu aldık. Kuzu kucağımızda. Ve yolumuza devam ediyoruz. Aşağı doğru gideceğiz. Aşağıda kuzularımızı sulayacağız. Orada görüşürüz arkadaşlar. Hadi gelin kuzular. Gelin bakayım, gelin. Hadi. Psst. Psst.
Şimdi şu aşağıda bir çeşme var. Çeşmeye gideceğim arkadaşlar. Orada koyunları sulayacağım. Orada görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar, şu anda suya doğru gidiyoruz. Koyunlarımızı derede sulayacağız. Zaten tuzlamıştık. Bayağı bir susamışlar. Güzelce gidip suyunu içsinler. Biraz da şurada oturalım. Ondan sonra buraya doğru tekrardan geleceğiz. Kuyucu. Ben yoruldum biliyorum ama. Güzelce sulayalım hayvanlarımızı. Bu arada Chris dayımın köpeğiyle oynuyor karşıda. Sıt. Sıt. Daha şuradan çevirelim. Aşağı doğru insinler. Tamamen suyunu alsınlar. Bu arada Chris orada. Koyunlarımız da suyunu içtiler. Yavaş yavaş karşıya geçsinler.
Biz de suyumuzu içelim. Buranın suyu gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar. Chris'in sürüyü nasıl sahiplendiğini, yerde kalan kuzuyu nasıl koruma içgüdüsüyle sahiplendiğini gördünüz. Ve böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza destek olup abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.